Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Süper Lig'de az önce tamamlanan karşılaşmada Fenerbahçe deplasmanda Sivasspor'u üç bir yenerek yoluna devam etti kayıpsız bir şekilde. Bununla ilgili bir yayın yapacağız ve yayına başlamadan önce yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bunun gibi yayınları beğeniyorsanız kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Aslında maçtan önce e, Fenerbahçe'nin biraz zorlanacağı bir karşılaşma olacağını hem ben hem de diğer yorumcu arkadaşlar söylemiştik ama aslında beklentilerimizin altında kaldı Sivasspor. Çünkü Sivasspor için aslında bu karşılaşma tabiri caizse ölüm kalım maçlarından bir tanesiydi. Fakat ne yazık ki Sivasspor evet belki ilk yarıda direnç gösterdi ama ikinci yarıda ne yazık ki aynı direnci gösteremeyince e, mağlup olmaktan kurtulamadı. Bununla ilgili de yine konuşacağız. Nedenlerini de konuşacağız. Sivasspor'un neyi yapamadığını, Fenerbahçe'nin neyi daha iyi yaptığını saha içerisinde konuşacağız. E, Allah'tan hakeme konuşacağımız bir konu olmayacak bu akşam itibariyle. Çünkü e, hakeme de aslında yönetimsel anlamda çok da fazla görev düşmedi. Çünkü her iki takım da sadece oynamak istediler. Her iki takım da kesinlikle e, saha içerisinde futbolu çirkinleştirmediler. Bu da tabii bizim için sevindirici bir nokta. Önce Sivasspor'dan başlayalım. Aslında Sivasspor e, büyük bir taraftar desteğiyle karşılaşmaya da iyi başladı diyebiliriz ki maçın daha henüz başında e, Manay'ın kafa vuruşunda Livakovic inanılmaz bir kurtarış yaptı. Çünkü çok zor bir pozisyondu. E, bizim altı pas diye tabir ettiğimiz kaleye çok yakın bir mesafeden vurduğu kafa vuruşu ki e, yerde de hafif sekmesine rağmen Livakovic burada e, kalitesini ve tecrübesini gösterdi diyebiliriz. Bu aslında belki maçın kırılma noktası da olmuştu. Çünkü hemen maçın başında bir sıfır öne geçmiş olsaydı Sivasspor, e, Fenerbahçe hemen tepki veremeyebilirdi. Çünkü Fenerbahçe ilk yarıda ne yazık ki beklentilerin biraz altında kaldı. E, tabii ki işte Talisca ile yakalamış olduğu bir pozisyon vardı. Net pozisyon diyebileceğimiz. Ama onun dışında yine e, Talisca'nın frikikten attığı müthiş gol dışında Fenerbahçe'nin ilk yarıda ne yazık ki bir e, oyun anlamında belirgin bir üstünlüğü yoktu Sivasspor karşısında. Ee, beklediğim gibi olmadı, çok zaten. Cansızım. <clears throat> Yeniden başlayabiliriz. Selamlar sevgiler arkadaşlar. Az önce tamamlanan karşılaşmada Fenerbahçe deplasmanda Sivasspor'u zorlanmadan geçmeyi başardı üç birlik skorla. E, maçla ilgili bir yayın yapmak istedim. Maçla ilgili bir yayın yapmak istedim. Milleti ne ilgilendiriyor? İyi yapmışsın o zaman. Allah. Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Az önce tamamlanan karşılaşmada Fenerbahçe deplasmanda Sivasspor'u çok da zorlanmadan üç birlik skorla birlik skorla. Bunu interaktif yapabilsem çok rahatlayacağım da yapamıyorum. <clears throat> Selamlar, sevgiler, iyi akşamlar arkadaşlar. Az önce tamamlanan karşılaşmada Fenerbahçe Sivasspor'u deplasmanda üç bir yenerek şampiyonluk yarışında önemli bir virajı daha geçti. Bununla ilgili, karşılaşmayla ilgili hem teknik anlamda hem e, taktik anlamda yayınımızı yapacağız. Başlamadan önce de yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. E, bu ve bunun gibi yayınları beğeniyorsanız kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi e, aslında bu hafta hem Galatasaray anlamında hem Fenerbahçe anlamında kritik bir haftaydı. Çünkü kalan sekiz haftadaki karşılaşmaları içerisindeki belki kağıt üzerinde zorlanabileceği deplasmanlardı bunlar. Fakat Cuma akşamı Galatasaray'ın Samsunspor karşısında oynadığı futbolu aslında bugün Fenerbahçe'de Sivasspor karşısında oynadı. Kendini çok strese sokmadan, sakinliğini koruyarak kaliteli ayaklarıyla sonuca gitmeyi başardı Fenerbahçe. Aslında burada Sivasspor cephesinden başlayalım isterseniz yayına. Sivasspor e, müthiş bir taraftar desteğiyle başladı. Burada yine Sivasspor taraftarını, ki çok soğuk bir havada oynandı karşılaşma. Bu soğuk havada da e, Sivasspor taraftarı tribünleri doldurdu. Burada da yine onları da tebrik edelim bu anlamda. Sivasspor aslında taraftar desteğiyle karşılaşmaya iyi başladı diyebiliriz. Ki daha henüz maçın başında e, Manay'ın çok güzel bir kafa vuruşu vardı. Aynı güzellikle de Livakovic kurtardı ki aslında çok zor bir toptur kaleciler için bu pozisyonlar. Çünkü bizim altı pas diye tabir etmiş olduğumuz çok yakın bir mesafeden darbeli ve yere doğru çarparak giden bir toptu. Yani kalecilerin aslında çok zorlanacağı pozisyonlardı ama Livakovic burada hem tecrübesini hem yeteneğini konuşturdu. Ki aslında bu Sivasspor adına maçın kırılma anlarından bir tanesiydi. Çünkü eğer Sivasspor henüz karşılaşmanın başında bir gol bulmuş olsaydı Fenerbahçe'yi belki zorlu dakikalar bekleyebilirdi.
Hani skor yanıltmasın, Fenerbahçe ilk yarıda zorlandı mı? Evet, zorlandı. Bunda <clears throat> Rıza Hoca'nın tabii ki e, ligi iyi bilmesinden kaynaklandı. Rıza Hoca takımını iyi hazırlamış maça. Özellikle bunu maçın ilk yarısında gördük. Orta alanda hem Harisis'le hem Tolga Ciğerci ile o direnci iyi sağladı Sivasspor. İleride işte e, Mana'yla, Erkan'la yine tehlikeli ataklar geliştirmeye çalıştılar. Aslında ilk yarıda iyi bir varlık gösterdi diyebiliriz Sivasspor. Ancak ne yazık ki ikinci yarıda aynı oyunu devam ettiremediler. Ettirmeleri de zaten mümkün değil. Çünkü fiziksel anlamda e, doğal olarak altmışıncı altmış beşinci dakikadan sonra düşmeler başlayabiliyor. Özellikle Anadolu kulüplerindeki oyuncularda. Bu da çok doğal çünkü karşınızdaki rakip de Fenerbahçe ise siz e, iki kat, üç kat daha fazla efor sarf etmek zorundasınız ki Sivasspor maçın ilk yarısında maçı dengede tutabilmek adına e, normalden daha fazla koşmak zorunda kaldı. Daha fazla efor sarf etmek zorunda kaldı ki bunu zaten maçın artık altmışıncı altmış beşinci hatta yetmişinci dakikalardan sonraki düşüşlerde de gördük. Karşılaşmanın ilk yarısında aslında Sivasspor her şeyi doğru yaptı. Hem Fenerbahçe'yi durdurdu. Hem çok fazla ceza sahası içerisine sokmadı, çok fazla ceza sahasına yaklaştırmamaya çalıştı. Dediğim gibi hem Harisis'le hem Tolga Ciğerci ile o orta alanı iyi kapatmaya çalıştı ki aslında Fenerbahçe bugün Amrabat'ın yokluğunu da hissetti diyebiliriz bu anlamda. Ve e, her şey iyi giderken ne yazık ki e, Talisca'nın güzel bir frikik golü geldi. Burada da aslında bir parantez açalım. E, ne yazık ki Ali Şaşal'ın burada büyük bir hatası vardı Talisca'nın golünde. Çünkü Talisca e, bu ligin en iyi şu anda frikik kullanan oyuncusu. Ve eğer sizin karşınızda Talisca varsa, e, sevdiği bir yerse, mesafe tam Talisca'nın mesafesi ise ve siz ona karşı dört kişilik bir baraj kurduruyorsunuz ve barajın başına da kendi takımınızdaki en kısa boylulardan bir tanesi Mana'yı koyuyorsanız e, Talisca da böyle bir hatayı affetmez. Zaten büyük takımları e, büyük takım yapan da aslında futbolcuların kalitesi ve bireysel yetenekleridir. Zaten Fenerbahçe ilk yarıda zorlandığı karşılaşmayı da kaliteli ayakları sayesinde e, bir sıfır önde bitirdi diyebiliriz bu an. İkinci yarıda aslında Sivasspor bir tepki verecekti doğal olarak. Çünkü bu dediğimiz gibi Sivas için çok hayati bir karşılaşmaydı. E, Düşme hattındaki rakiplerinin de kazandığını düşünürsek sadece Çaykur Rizespor'un Trabzonspor karşısında bir mağlubiyeti söz konusu oldu ama onun dışında e, Kayserispor'un kazanmış olması da Sivasspor adına bugünkü karşılaşmada daha farklı bir önem kattı.
İkinci yarıya da aslında Sivasspor iyi başlayacaktı ama ne yazık ki aynı Samsunspor Galatasaray karşılaşmasında olduğu gibi hemen ikinci yarının başında gelen gol aslında e, karşılaşmayı sonlandırdı diyebiliriz. Çünkü Sivasspor'un gardı tamamen düştü iki sıfırdan sonra ve Samsunspor'da da aynı şey yaşanmıştı. İkinci gol gelir gelmez hemen ikinci yarının başında Osimhen'le gelen gol de Samsunspor'un tamamen gardı düşmüştü ki bunu zaten maçtan sonra Thomas Dies da basın toplantısında söyledi. İkinci golden sonra maç bitti dedi. Aslında Sivas'ta da baktığınız zaman aynı senaryoyu yaşadık. İkinci golden sonra ne yazık ki Sivasspor'un direnci kırıldı. Evet, elli yedinci dakikada Efkan'ın atmış olduğu çok güzel bir gol var. Aslında oradaki gol de tamamen hem Livakovic'in hem Fenerbahçeli oyuncularının skorun getirmiş olduğu rehavetten gelen bir goldü. Çünkü o mesafeden vuracağını kimse tahmin etmedi. Livakovic'in de beklemediği bir toptu. Aslında bu e, Efkan'ın yapmış olduğu bir şey. Çünkü Efkan Süper Lig kariyerinde atmış olduğu gollerin yarısını ceza sahası dışından bulan bir oyuncuydu. iki birden sonra Sivasspor'un biraz daha tepki vermesini beklerdik aslında. Ancak e, maçın ilk yarısında göstermiş oldukları ekstra performans ne yazık ki oyuncuların altmış beşinci yetmişinci dakika itibariyle fiziksel anlamda düşmesine sebep oldu. E, Manay'ın ileride yalnız kalması. Evet, Garry Rodrigues hamlesi geldi Rıza Hoca'dan ama Rodrigues ne Galatasaray'daki ne Fenerbahçe'deki e, Rodrigues değil. Yani çok fazla etkili olamadı. Çok yalnız kaldı. Manay zaten e, karşılaşmanın başından itibaren Skriniar ve Çağlar'la mücadele etmekten dolayı o da zaten çok yoruldu. E, Tolga Ciğerci'nin yorulması, özellikle Hadisis'in ilk yarıdaki e, gereksiz sarı kartı diyelim. Çünkü Harisis Sivasspor'un orta sahası için çok kıymetli bir oyuncu ki cezalı duruma da düştü. Ve e, haftaya aslında Sivasspor'u daha zor bir maç bekliyor. Çünkü hem son dakikalarda Radakovic'in kırmızı kartı hem Harisis'in cezalı duruma düşmesi. Yani bugün Sivasspor üç puan dışında e, önemli oyuncularını da kaybetti diyebiliriz. <coughs> Fenerbahçe açısından baktığımız zaman da aslında Fenerbahçe deplasmanda e, nasıl oynanır? Ancak böyle oynanır ve çok doğru oynadı, çok sakin oynadı. Evet, ilk on dakika on beş dakika Sivasspor'un bir baskısı oldu ama yirminci dakika itibariyle zaten bu baskı kırıldı. Kırıldıktan sonra da oyunun tamamen hakimiyetini aldı eline. Oyunun temposunu istediği gibi ayarladı. Hiç acele etmedi.
Çünkü biliyor Mourinho, takımını tanıyor ve zaten e, büyük takımları az önce de söylediğimiz gibi büyük takım yapan yetenekli e, ayakların bireysel yetenekleridir. Ki elinizde çok e, iyi anlamda bu, bu şekilde futbolcular varsa, ki bugün Tadic zaten farkını ortaya koydu. E, ki Tadic'i en çok eleştirenlerden birisi de benim ama Tadic bugün beni utandırdı diyebiliriz. E, zaten Tadic'i özel yapan da aslında bu. Yani çok fazla koşmadan tamamen aklıyla oynayan bir oyuncu. Doğru zamanda doğru yerde olan. Zaten bunları yaptığınız zaman e, oynamış olduğunuz liglerde, takımlarda özel bir oyuncu olduğunuzu gösteriyorsunuz. Yani bugün Galatasaray'da Mertens'i de özel yapan, Beşiktaş'ta Rafa Silva'yı ya da Gedson'u özel yapan şey Fenerbahçe'de de Tadic'i yine aynı şekilde özel yapıyor. Yani maç içerisinde doğru zamanda doğru yerde olması, ee, akınlarda özellikle çok iyi yönetebilmesi ki Tadic bunu gerçekten iyi yapıyor. Son birkaç maçta bunu görememiştik aslında ama Tadic'in böyle kritik bir karşılaşması, karşılaşmada ön plana çıkması da aslında Fenerbahçe için kalan haftalarda çok kıymetli. Yani bugün Amrabat'ın yokluğunda Fred, Szymański, Tadic üçlüsü biraz kafalarda aslında soru işareti bırakmıştı. Çünkü Sivasspor'un direneceği belliydi. Direnmek zorunda olduğu da zaten belliydi. Ama Tadic'in e, klasıyla bu zor deplasmanı kolaya da çevirmeyi başardı. Dzeko önceki karşılaşmalara göre yine biraz daha vasattı ve artık bunu da normal karşılamak gerekiyor. Çünkü Dzeko'nun da artık yaşı ciddi anlamda ilerledi. Yani Fenerbahçe'de birden çok kaliteli ayağın olması birbirlerinin açığını kapatıyor diyebiliriz. Yani bir karşılaşmada Talisca devreye giriyorsa öbür karşılaşmada Tadic devreye giriyor veya Dzeko giriyor. Veya çok görmedik ama Szymański <laughs> bazen devreye giriyor ki Szymański ile ilgili de yine bir parantez açalım. Ben hayatım boyunca çok futbolcu izledim. Ben bu kadar ruhsuz bir oyuncu görmedim aslında. Yani sahada varlığıyla yokluğu kesinlikle anlaşılmayan bir oyuncu Szymański. Kesinlikle ve kesinlikle futbol oynamak istemeyen, hiçbir şekilde ruhu olmayan, hiçbir mücadele göstermeyen bir oyuncunun da Fenerbahçe'nin e, bankosu olması da zaten ne yazık ki <laughs> ayrı bir soru işareti baktığımızda. Yani bugün kısacası Fenerbahçe her şeyi doğru yaptı diyebiliriz bu kritik karşılaşmada. Sakinliğini korudu. Yetenekli, becerikli ayakları sayesinde üç puan aldı.
Gelecek hafta Kayserispor'la kendi sahasında oynayacak. Kayserispor'da e, Jakirovic'le yine son beş karşılaşmada aslında Süper Lig'in en iyi takımı diyebiliriz. Çünkü beş karşılaşmada dört galibiyet aldılar. Sadece Gaziantep Futbol Kulübü'ne bir sıfırlık bir mağlubiyetleri var ki aslında o karşılaşmada da yine iyi oynayan taraf Kayserispor'du. Fakat e, ne yazık ki e, bireysel hatalardan yemiş oldukları golden dolayı bir sıfırlık bir mağlubiyetle döndüler deplasmandan ama bu beş haftanın geri kalan dört haftasında çok başarılı bir oyun koydular sahaya. Yani gelecek hafta e, Fenerbahçe Kayserispor karşılaşması da güzel bir karşılaşma olacak. Çünkü Kayserispor da yine düşme hattında. Onlar için çok çok yine önemli bir karşılaşma. Tabii ki üç puan parolasıyla pek geleceklerini düşünmüyorum. E, Kayserispor'un özellikle beş haftada almış olduğu dört galibiyet ciddi anlamda rahat bir nefes aldırdı Kayserispor'a ki e, gelecek hafta Fenerbahçe deplasmanından alacakları bir puan aslında onlara üç puan gibi gelecek. Bu sebepten ötürü yine gelecek hafta Fenerbahçe güzel bir karşılaşma oynayacak. Yine tabii ki kağıt üzerinde favori Fenerbahçe, özellikle kendi saha ve seyircisi önünde. Bundan sonraki haftalarda daha sonra yine Fenerbahçe'nin bir Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanı olacak. Sonra içeride bir Beşiktaş derbisi. Yani bu dört beş haftalık süreci eğer Fenerbahçe kayıpsız kapatırsa biz galiba son haftaya kadar bu şampiyonluk yarışını takip edeceğiz gibi gözüküyor. Yine Kayserispor karşılaşmasından önce yine maç önü, sonrasında da yine maç sonu yayınlarımız devam edecek. Ee, şimdilik Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Yine kısa bir hatırlatmayla kapatayım yayınımı. Ee, kanalıma abone olursanız memnun olurum. Sağlıcakla kalın. Güzel, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.